Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere oldukça pratik, beş dakikada yapıp e, dolaba atabileceğiniz, ev ahalisini sevindirebileceğiniz çok kolay bir tatlı tarifiyle geldim. Çikolatalı muhallebi yapacağız. Nasıl yapmışız? Buyurun hep birlikte tarife başlayalım. Tenceremize bir litre sütü alalım. bir su bardağı toz şeker ekleyelim. Çok şekerli sevmeyenler şekerini azaltabilirler. iki yemek kaşığı nişasta ekliyoruz. Buğday veya mısır nişastası fark etmez. İkisini de kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı da un ekliyorum. Klasik muhallebi tarzında pişireceğiz. Sadece iki yemek kaşığı da kakao ekleyeceğim. Sadece birazcık çikolata ekleyip muhallebi çikolatalı muhallebi haline getireceğiz arkadaşlar. Çok da lezzetli olacak. Şimdi ocağımızın altını açalım. Karıştırarak, sürekli güzel bir şekilde karıştırarak pişirelim. Muhallebi e, tarzı tatlılarda sürekli karıştırmak önemli. Karıştıkça karıştırdıkça lezzet kazanır. Karıştırdıkça böyle kaymak gibi akışkan, pürüzsüz bir kıvama gelir. Şimdi muhallebimiz koyulaştı. Yarım çay bardağı kadar damla çikolata ekliyorum. Çikolatalar eriyinceye kadar karıştırıyorum ve tatlımız hazır. Dediğim gibi çok pratik, yapması on dakikanızı bile almaz. Ee, ben çocuklarıma genelde bu şekilde e, tatlı yapıyorum. Puding e, mesela hiç hazır almam. Evde kendim yaparım. Gayet de lezzetli oldu. Şimdi kupları paylaştırdım. Birazcık soğumasını bekledim. Soğuduktan sonra üzerini küçük granül çikolatalarla süslüyorum. Süslemenize de gerek yok. Ee, öyle servis edebilirsiniz. İstediğiniz malzemeyle süsleyebilirsiniz. Çikolatalı muhallebimiz soğudu ve servise hazır arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli bir tatlı oluyor. Mutlaka deneyin diyorum. Bugünkü tarifimin de yine sonuna geldim. Kısa bir tarif oldu bugün. Ee, yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Sevgiler benden arkadaşlar.